Arkadaşlar merhaba. Web site hazırlama projemizin ikinci videosunu çekiyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte öncelikle konteynerimizi şekillendireceğiz. Daha sonrasında da header'ımızın gerekli değerlerini vereceğiz ve bu şekilde hazırlamış olacağız. Şimdi üst taraftaki social barımız kendisi ayrı bir gruptu. Daha sonrasında altta bulunan içeriklerimiz ayrı bir grup halinde bulunuyordu. Konteynerin içerisinde bulunuyordu. Geliyoruz. Öncelikle, öncelikle konteynerımı şekillendirmem gerekiyor. Konteynerımın I D'si zaten konteyner şeklinde. Geliyorum buraya. Hashtag container diyorum. Öncelikle konteynerımın bir genişliği olması gerekiyor. Sayfanın tamamını değil de ben yüzde seksenini kaplasını istiyorum. Daha sonrasında sayfa içerisinde ortalansın. Bunu margin auto ile sağlayabiliyoruz. Yani sol ve sağ boşlukları eşit olsun. Dışarıdan boşlukları eşit olsun diyoruz. Daha sonrasında da yüksekliğini otomatik olarak vereceğim. Ne demek bu? Gelecek içeriğe göre kendi yüksekliğini ayarlayabilsin. Çalıştırıyorum. Şimdi gördüğümüz tek değişiklik bunların, yani var olan içeriğin konumunun değişmesi oldu. Hemen ne yaptığımızı görme adına bir çerçeve eklemek istiyorum ben. Border diyorum. Bir piksel, düz çizgi, rengi de kırmızı olsun. Yüksekliğimizi de biraz değiştirelim. Mesela bin piksel gibi bir yükseklik olsun. Ne yaptığımızı görme adına bunu yapıyorum. Daha sonrasında kaldıracağım. Evet, konteynerimizin kapladığı alan kırmızı çerçeve ile belirlenen alan. Bu arada fark ediyoruz ki şu üstteki social barımız istediğimiz gibi aşağıya doğru geliyor. Sayfayı aşağıya doğru indirdiğimizde social barımız da bizimle beraber geliyor. Şimdi geldik buradaki e, alanı gördüysek header'ımızı tanımlamaya. Fakat şu istemediğim değişiklikleri tekrardan kaldırıyorum. Border'la işim yok. Bunu kaldırıyorum. Şurası da bin piksel değil, otomatik olarak ayarlıyorum. Şimdi bunu tekrardan kaydettim. Index H T M L'ime geliyorum. Header'ım var. Header'ımı şekillendireceğim. Arkadaşlar header'ımızda bir resim mevcut. iki bir de metin mevcut. O zaman geliyorum şuraya. Öncelikle resmimi ekliyorum. I M G deyip taba basarsam otomatik olarak resme ait komutları bana getirir. Resimlerimi I M G klasörü adında bir klasörde hazır ettim. Buradaki resimleri bu site içerisinde kullanacağım. Hepsi bir arada. Bu klasörün masa üstünde. Ben bunu masa üstünde değil, kendi çalıştığım paylaştıkça klasörün içerisine alıyorum.
Yapıştırdım. Artık benim resimlerim paylaştıkça klasöründe ve I M G klasöründe. Bu şekilde çağıracağım resimlerimi. Geldim I M G'nin içerisine, tekrardan S R C'nin içerisine. Diyorum ki I M G klasörüne bakın otomatik olarak getirdi. Enter yaptım. Daha sonrasında banner bir nokta J P G'yi aldım. Şimdi resmime müdahale edebilmek için ben bu resme bir I D vermek istiyorum. Ki istediğim gibi rahat bir şekilde buna müdahale edeyim. Diyorum ki resmimizin I D'si header resim olsun. Resimle ilgili işlem yapmak istediğimde bunu kullanacağım. Şuradaki header yazısını da paylaştıkça olarak değiştiriyorum. Fakat bunu bir div içerisine alacağım. Div diyorum. Ortalı olacağı için buna, e, C S S vereceğim. Bu C S S'leri de bir I D üzerinden vermek istiyorum. Centered diyelim. Yani merkeze alınmış manasında bir I D tanımladım. İçerisine de geliyorum. Paylaştıkça diyorum. Büyük harflerle yazıyorum. Evet. Şu şekilde paylaştıkça dedim. Bunu kaydettim. Şimdi geldi C S S kısmına. Bu arada sayfamı ikiye bölüp, e, aynı ekranda çalışmak istiyorum. Yani sürekli C S S index arasında geçiş yapmak istemiyorum. Sayfamı şuradan vertical split diyerek ikiye böleceğim. Style C S S'imi right'in içerisine alıyorum. Yani sağ tarafım C S S, sol tarafım H T M L olarak ben çalışmama devam edeceğim. Arkadaşlar öncelikle header'ımızı bir şekillendirelim. Genişliği, yüksekliği. Header herhangi bir I D'ye mensup olmadığı için direkt olarak etiket ismini yazıyorum. Şimdi header'ımın öncelikle genişliğini ve yüksekliğini vereceğim. Genişlik diyorum yüzde yüz. Ne demek bu? Header'ım container'ın içerisinde. Container'ımın genişliği yüzde seksen. Yani sayfanın yüzde seksenini kaplıyor. yüzde seksenin yüzde yüzünü kapla. Aslında bu da container'ın tamamını kaplamış olacak. Bu manaya geliyor. Yükseklik verelim. Yüksekliği ben piksel cinsinden vermeyi tercih ediyorum. iki yüz elli piksellik bir değer verdim. Bir kaydedelim. Bir görelim. Şu an gerçekten kötü bir görüntü olacak. Border'ımızı silmiştik. Sayfayı yenileyelim. Evet. Resmimiz sığmadı. Daha resimle ilgili bir işlem yapmadık. Yazılarımızda, daha doğrusu alt kısımda bulunan yazılarda header'ın içerisine doğru geldi. Bununla ilgili düzenlemeleri şimdi hızlıca yapacağız. Şimdi arkadaşlar resmimize gelelim. Resmimizin I D'si header resimdi.
Öncelikle header resmin bir genişliği var değil mi? Bu genişliğimiz yüzde yüz olacak. Yüksekliğimiz de iki yüz elli piksel olacak ki resmimiz buraya oturabilsin. Evet, genişliğimiz, yüksekliğimiz oldu. Bakın şurada artık içerikler dışa taştı. Fakat paylaştıkça yazımda bunlarla üst üste geldi. Şimdi arkadaşlar buradaki resmin kenarlarının oval olmasını istiyorum. Yani header'ımın ve resmimin kenarlarını ovalleyeceğim. Alt taraftan ovalleyeceğim. Bunu border e, bottom radius'la sağlayacağım. Border bottom left radius on piksel. Border bottom left radius on piksel. Pardon, ikisi de left oldu. Biri right olacak. on piksel diyorum. Evet. Gördüğünüz üzere alt taraftan bunları ovalledik. Şimdi arkadaşlar ben header'ıma bir gölge vermek istiyorum. Yani biraz daha estetik durması açısından header'ımın bir gölge vermek istiyorum. Bunu Box Shadow'la sağlıyorum. Box Shadow'un yatay gölgesini ben sıfır vereceğim. Piksel yazmam şart değil. Dikey gölgesini iki piksel diyorum. Bulanıklığını sekiz piksel değeri vereceğim. Bu dağıtma olayını da, bulanıklık dağıtmayı da iki piksel olarak tanımlıyorum. Renk olarak da R G B A üzerinden, yani R G B renk vereceğim. Alfa'da kullanacağım. Buradan ben daha önceden belirlediğim yirmi, yirmi üç, yirmi sekiz nokta on beş, sıfır on beş de yazabiliriz. Bu şekilde bir gölge veriyorum. Kaydettim. Tekrardan sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz üzere arkaya bir gölge geldi. Fakat bakın şurada az sayfayı yaklaştırdığımda hissedeceksiniz. Tırnaksı bir şekilde header'ın kenarlarını görmüş olduk. Dışa vuruşunu. Bunu da hızlı bir şekilde hiç ekstra bir bilgiye gerek kalmadan şu border radius'ları buraya taşıyarak, kopyalayıp yapıştırarak çözebiliriz. Şu yüksek genişliğimizi de, büyüklüğü daha doğrusu sıfırlayalım. Bakın kenarlar artık düzgün bir e, noktaya geldi. Şimdi gelelim şu yazımızı bu header'ın içerisine almaya. Header'da orta bir konuma getireceğiz. Bunu sağlamak için geliyorum. Bu paylaştıkça metninin I D'si centered.
Buraya geldim. Öncelikle position'ına absolute diyeceğim. Fakat bunun position'ı absolute olduğunda header'ın kadar relative olmalı ki e, header'a göre konumlansın. Yani header'ın position'ını relative yapıyorum. Bunun position'ını relative yaptığım için bunun absolute'u artık header'a göre konumlanacak. Geliyorum, diyorum ki top yüzde elli olsun. Left de yüzde elli olsun. Tam ortalanabilmesi için, yani yazının da e, sağa doğru kayık olmaması için, yüzde yüz ortalanabilmesi için transform kullanacağım. Translate seçeneği eksi elli yüzde eksi elli yüzde şeklinde. Pardon. Şurası noktalı virgül değil virgül olacak. Şuraya noktalı virgül olacak. Kaydedelim. Eksiğimizi de görelim. Şimdi arkadaşlar buraya da ortalı olması gerekiyordu. Bunu uygulamadı. O zaman bakalım. Evet, şurada bir hatamız var. Yüzde solda değil sağda olmalı. Kaydedelim, bir daha deneyelim. Evet, şu şekilde sayfanın ortasına oturdu. Öncelikle ben bu yazının rengini beyaz yapacağım. E, font ailesini değiştireceğim. Font büyüklüğünü değiştireceğim. Header'ın içindeki yazıya, yani ben header'ın geneline e, müdahale edeceğim aslında. Color white diyorum. Yani buradan da verebiliriz. Aşağıdan direkt yazıya da verebilirdik. E, bu şekilde de yapabiliriz. Bu noktada herhangi bir sorun yok. Kaydedelim, yazımız beyaz oldu mu bakalım. Evet, yazımız beyaz oldu. Fakat bu şekilde görünmüyor. Ben e, header için farklı bir font kullanacağım. Google Fonts'a geliyorum. Techo isminde bir font var. Burada tercih sizin. Daha önceden Oxygen'i kullanmıştık. Bunu kaldırıyorum. Techo'nun kütüphanesini aldım, kopyaladım. İndeksimin içerisine yapıştırıyorum. Yine aynı noktaya bir alt satıra gelip kaydediyorum. Kaydetmeyi unutmuyorum. Daha sonrasında burada şu kullanım şekliyle Techo'yu kullanacağım. Diyorum ki header'ımın içerisine yazılacak yazılar Techo yazısıyla olsun. Techo bulunamazsa, Techo'da bir hata çıkarsa sans serifle bu yazım görüntülensin istiyorum. Hemen kaydedip görelim durumu. Evet, uyguladı fakat çok küçük olduğu için belki hissedemiyoruz. Hemen geldim, font size verdim. Font size'ımı ben otuz beş piksel yaptım.
Bu arada header'ımın arka planını ver-, vermek istiyorum. Bunun sebebini şimdi açıklayacağım. Header'ımın arka planına siyah vermek istiyorum. Kaydedelim. Evet. Yazım büyüdü. Yazımın rengi beyaz. Şu resmin arkasında bulunan alanın rengi siyah yaptım. Rengini siyah yaptım arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Resim biraz daha net, pardon yazı biraz daha net görünsün diye resmin opaklığını düşüreceğim. Şeffaflaştıracağım biraz. Şeffaflaştırdığımda arkadaki renge göre bir görüntü sağlanacak. Yani arkası siyahsa şeffaflaştırdığımda siyahlık biraz ortaya çıkacak. O yüzden bu siyahlığı vermiş oldum. O zaman resme geliyorum. Opasitesini düşürüyorum. Diyorum ki opacity sıfır nokta sekiz olsun. Gelelim şimdi görelim. Evet, gördüğünüz üzere sıfır nokta sekize düşmüş bir opaklığı oldu. Bir de şöyle bir şey istiyorum ben. Alt kısımdan bakın içeriklerle hemen peş peşe geliyorlar. Yani menü gelecek dediğim kısımla peş peşe geliyorlar. Aralarında şuradaki gibi belirli bir miktar boşluk olsun. Bunu sağlamak için de geliyorum. Header'ımın içerisine margin bottom diyorum. beş piksellik bir dış boşluk, alt kısımdan dış boşluk benim için yeterli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere bu içeriği de aşağıya doğru atmış oldu. Bu şekilde header kısmımız da hazırdır arkadaşlar.